Bugün on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Qırımtatar halqınıñ yaşadığı büyük acıyı, sürgüni ve soyqırımı añıyoruz. bin dokuz yüz qırq dört yılında biñlerce qadın, çocuk ve yaşlı bir gecede vatanlarından qoparıldı. Orta Asiyaya, Sibiryaya, Ural'a sürgün edildiler. Yüz biñlerce qırımtatarı zorla trenlere bindirilip bilinmeyene gönderildi. Aileler parçalandı, hayatlar yoq oldu. Biz bu acıyı unutmuyoruz. Bu tarih sadece geçmişin değil, bugünün de bir parçasıdır. Çünkü bugün de Rusya'nıñ Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta halqımız yeniden tehdit altında. Evlerimiz, topraqlarımız, kültürümüz ve varlığımız tehdit ediliyor. Bu zorluklara karşı biz savaşıyoruz. Kültürümüzü, dinimizi, dilimizi, tarihimizi korumaya çalışıyoruz. Kimliğimizi koruyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir halk olarak ayakta kalmanın e, tek güçlü yolu kim olduğumuzu unutmamaktadır. Kırım Tatar halkı yıkılmadı, sürgünle, baskıyla, savaşla yok edilmedi. Atalarımızın acılarını anarken geleceğe daha güçlü bakıyoruz. Sürgünü unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Kimliğimizi, dilimizi ve vatan sevgimizi yaşatacağız.